Herkese merhaba. Arabalar diğer icatlarda görmediğimiz kadar hayal gücümüzü yakalamayı başarıyor. Ancak bir arabaya sahip olma ve onu kullanma deneyimlerinin dışında bir arabanın olabileceği sanat eserine ya da onu yaratan kişinin sanatına hayranlık duymak gibi bir şey de var. İşte dünyanın dört bir yanındaki araba koleksiyoncularının arzularını körükleyen de bu. Aynı zamanda nadir bulunan arabalar konusunda da ciddi bir çılgınlık söz konusu. Hem bu arabalardan sadece birkaç tane üretilmiş olması hem de hepsinin özel ve eşsiz olması. Ya da belki fiyat etiketlerinden dolayıdır. Bu videomuzda size dünyadaki en nadir on arabayı tanıtacağız. Hadi videomuza geçelim. Icona Vulcano Titanium. Bu arabadan sadece bir tane var. Fiyatı üç nokta sekiz milyon dolar ama bu listedeki en uygun fiyatlı araba. Ama aynı zamanda listedeki en eşsiz araba da diyebiliriz. Kasası tamamen titanyum ve karbon lifinden yapılmış. Dünyadaki en deneyimli İtalyan tasarımcıları tarafından ilk olarak konsept bir araba olarak geliştirilmiş. Bu arabayı elle itinalı bir şekilde yapmak on bin saatten fazla sürmüş. Güç ve güzellik arasındaki mükemmel dengeyi yakalamak amaçlanmış ve gerçekten güçlü olduğunu söyleyebiliriz. altı litrelik turbo şarjlı V sekiz motoru sadece üç saniye içerisinde saatte doksan altı nokta beş kilometre hıza ulaşabiliyor. dokuz saniyeden daha kısa bir sürede ise saatte yüz doksan üç kilometre hıza. Ulaştığı maksimum hızsa saatte üç yüz elli dört kilometre. Bu hız arabanın yapımına ilham olduğu söylenen S R yetmiş bir Blackbird kadar yüksek değil. Ama yine de dünyadaki süper arabaların içinde yerini aldığını söyleyebiliriz. Ayrıca arabanın sürücüsü yanına başka bir Vulcano park edemeyeceğinden emin olabilir. Maybach Exelero. Ultra lüks Alman bir araba yapım markası olan Maybach'in bu tasarımının fiyatı sekiz milyon doların biraz altında. Şu ana kadar bu arabadan sadece bir tane yapılmış. Ama isterseniz sipariş üzerine istediğiniz gibi bir model üretebiliyorlar. Alman bir lastik markası olan Fulda, Mercedes-Benz'e yüksek performanslı Karate Axial Aero isimli yeni lastiklerini test etmek için çok ağır, çok hızlı bir araba sorduğunda Maybach Exelero ortaya çıkmış. Mercedes-Benz Fulda'nın talimatlarını alt kuruluşu olan Maybach'e vermiş ve Maybach de bu canavar makineyi tasarlamış. beş nokta seksen dokuz metre uzunluğunda, iki nokta bir metre genişliğinde, iki nokta altı ton ağırlığında ve benzersiz beş nokta dokuz litrelik ikiz turbo şarjlı bir V on iki motora sahip olan iki kapılı, iki koltuklu bir arabadan bahsediyoruz. Devasa elli sekiz santimetre jantlarla birleştirilmiş aerodinamik bu arabanın sıfırdan saatte doksan altı kilometreye tam dört buçuk saniyede çıkmasını sağlıyor. Aynı zamanda saatte maksimum üç yüz elli kilometre hıza ulaşabiliyor. Sokak lastikleri kategorisindeki bu lüks limuzin gerçekten bir rekor. İyi bir iş çıkarmışsınız. Aferin Maybach. Ama arabaya alıcı bulmak konusunda çok zorlanmışlar.
Porsche dokuz yüz on yedi K. Steve McQueen'in yarış filmi Le Mans'ta bile rol alan efsanevi otomobil bir açık arttırmada on dört milyon doların üstünde bir fiyata satıldı. Bu fiyat onu şimdiye kadar var olan en pahalı Porsche yapıyor. dokuz yüz on yedi K yalnızca yarış için kullanılacak bir spor araba prototipi olarak tasarlandı ve geliştirildi. Sadece iki nokta üç saniyede saatte doksan altı nokta beş kilometre hıza çıkabiliyor. beş nokta üç saniyede ise saatte yüz doksan üç kilometre hıza ulaşabiliyor. Çıkabileceği maksimum hızsa saatte üç yüz seksen altı kilometrenin üstünde ve dayanıklılık yarışları için tasarlanmış. Aynı zamanda hem bin dokuz yüz yetmiş hem de bin dokuz yüz yetmiş bir yıllarında çok zor olan twenty four Hours of Le Mans yarışını kazanmış. bin dokuz yüz yetmiş birde yirmi dört saat boyunca yaptığı kayıtlı rekor neredeyse kırk yıl sonra ancak iki bin on yılında kırılabilmiş. Bu otomobillerden şimdiye kadar sadece on iki tane üretilmiş ve yarış mirasını da hesaba katarsak dünyadaki en ilgi çekici koleksiyoncu arabalarından biri olduğunu söyleyebiliriz. Aston Martin D B dört G T Zagato. Birinci sınıf İngiliz otomobil üreticisi olan Aston Martin ve İtalya'nın en tanınmış karoser üreticilerinden olan Carrozzeria Zagato arasındaki işbirliği çabası iki bin on beş müzayedesinde on dört nokta dört milyon dolara satılan bir otomobille sonuçlandı. Aston Martin bin dokuz yüz altmışlı yılların başında D B dört sayesinde büyük yarış başarılarına sahip oldu ve arabayı hafifletmek ve geliştirmek için İtalyan üreticiye başvurdu. Sonuç İtalyan görünümlü bir İngiliz ruhu olarak tanımlanan bir güzellikti ve bu arabalardan sadece on dokuz tane üretildi. Birçoğu harika bir yarış başarısı görmeye devam etti ve hala sahipleri tarafından büyük beğeni topluyor. Araba öylesine harika bir sanat eseri olarak görülüyor ki Aston Martin D B dört Zagato rekreasyonlarının taleplerini karşılamak için resmi olmayan bir özel pazar ortaya çıkmış. Bugatti Type kırk bir Royal. üç tondan daha ağır olan ve yaklaşık altı nokta dört metre olan bu araç tarihteki en büyük otomobillerden biri. bin dokuz yüz yirmi yedide Ettore Bugatti tarafından sadece kraliyet ailesine satılmak üzere tasarlandı. Fakat büyük buhran bu büyük planlara müdahale etti ve arabadan sadece altı tane üretilebildi. bin dokuz yüz otuz iki yılında teklif fiyatı otuz bin dolarken bin dokuz yüz seksen yedide arabalardan biri açık arttırmada sekiz milyon doların üzerinde bir fiyata satıldı. Ve bin dokuz yüz doksan dokuzda Bugatti markasını on beş yirmi milyon dolara satın alan Volkswagen A G araçlardan birini alarak sergilerde kullanmaya başladı. Bu arabalar gerçekten çok ilgi görüyorlar ve klasik araba müzelerinde sergilenecek kadar şanslılar. Helica de Liet. Otomobillerin geleceğinin pervaneye yöneldiğine inanan bir havacılık mühendisi olan Marcel Eaya, uzun vadede karmaşık şanzıman olmadan basit bir hafif otomobilin daha ekonomik olabileceğine inanıyordu. Bu yüzden Helica'yı tasarladı. Aynı uçaklarda olduğu gibi yolcular sürücünün arkasında oturuyorlar. Direksiyon arka tekerlekleri idare ediyor ve B H P motoru tekerlekler yerine pervaneleri çalıştırıyor.
Araba sadece iki yüz elli kilogram ağırlığında çünkü bütün gövdesi kontrplaktan yapılmış ve bu da arabayı tehlikeli derecede hızlı yapıyor. Araba saatte yüz altmış kilometreyi geçebiliyor ama çok da ticari bir başarı yakaladığını söyleyemeyiz. Bu araçlardan sadece yirmi beş otuz tane yapılmış. Aston Martin D B R bir. Aston Martin D B R bir, safkan bir yarışçı ve yirmi iki nokta beş milyon dolar satın alma fiyatıyla bir açık arttırmada satılmış olan en pahalı İngiliz otomobil. bin dokuz yüz elli altı ve bin dokuz yüz elli dokuz yılları arasında sadece beş tane üretildi ve bunlar yalnızca Stirling Moss, Jack Brabham ve Carroll Shelby gibi yarış pistinin efsaneleri tarafından sürülmeleri için üretildiler. bin dokuz yüz ellilerde aynı yıl World Sports Car Championship ve twenty four Hours of Le Mans yarışmalarını kazandı. Ayrıca altı World Sports Car Championship zaferi var ve bu zaferiyle bin dokuz yüz ellilerde herhangi bir arabanın yapabildiği en büyük rekoru elinde tutuyor. Aynı zamanda Aston Martin tarafından şimdiye kadar yapılmış en önemli otomobil olarak tanınıyor. James Bond tarafından sürülenleri bile gölgede bırakıyor. bin dokuz yüz dört Rolls-Royce on beş H P. Paha biçilemez değerli bir araba. O kadar eski ki klasik araba olarak değil de emektar olarak anılıyor. Değerinin otuz beş milyon doların üstünde olduğu düşünülüyor. Bu araba daha Rolls-Royce şirketi şekillenmeden önce bin dokuz yüz dört yılında Charles Rolls ve Henry Royce arasında bir işbirliği olarak tasarlanmış. Otomobil on beş beygir gücüne sahip üç litrelik bir motora sahip ve saatte sadece altmış dört kilometrenin altında bir hıza ulaşabiliyor. Ayrıca sadece kasası satıldığı için satın alan müşterinin gövdeyi yaptırmak için bir araba üreticisine gitmesi gerekiyor. Bu arabadan altı tane yapılmış ama sadece bir tanesi günümüze kalmış. O da İskoçya'da bir müzede sergileniyor. Arabanın eski sahibi olan aile onu bir şartla bağışlamış. O da hiçbir zaman İskoçya'yı terk etmemesi ve her zaman orada sergide kalması. Bu yüzden gerçek değerinin ne olduğunu bulma şansı oldukça düşük. Ferrari iki yüz elli Testarossa. Şu ana kadar yapılmış en ikonik yarış arabalarından biri olan Ferrari iki yüz elli Testarossa'dan sadece otuz beş tane üretilmiş. bin dokuz yüz elli yedi yılında yenilenmemiş ama çalışan bir modeli iki bin on birde otuz dokuz milyon doların üzerinde bir fiyata açık arttırmaya çıkarıldı. Bu güzelliklerin bin dokuz yüz elli yedi yılından kalma diğer biri ise on altı nokta dört milyon dolara açık arttırmaya çıkarılarak dünya rekoru kırdı. Bir önceki rekorsa ister inanın ister inanmayın on iki nokta bir milyon dolarlık rekorla Ferrari iki yüz elli Testarossa'ya aitti. Bu Ferrari'ler yarış pistine hükmediyorlardı ve üç kere twenty four Hours of Le Mans'da dahil olmak üzere on tane World Sports Car Championship zaferi var. Bu otuz dört araba bin dokuz yüz elli altı ile bin dokuz yüz altmış bir olmak üzere beş yıllık bir süreç boyunca üretildi ve Testarossa'nın anlamı kırmızı kafa. Bu da V on iki motorlarının silindir kapaklarındaki kırmızı boyalı valve kapaklarını ifade ediyor. Ancak araç yine de hala tüm zamanların en değerli ikinci Ferrari'si olarak kabul ediliyor.
Ferrari iki yüz elli G T O. Ferrari iki yüz elli G T O yakın zamanda şu ana kadar açık arttırmaya çıkarılmış en pahalı araba olma rekorunu kazandı. Hem de yetmiş milyon dolar gibi akıllara durgunluk veren bir meblağla. Başka bir açıdan bakarsak bu yeni son model bir özel jetin fiyatına eşit ve bu arabanın açık arttırmada dünya rekorunu ilk kırışı bu değil. iki bin on üç yılında bir Ferrari iki yüz elli G T O elli iki milyon dolara satıldı. Bu arabayı bu kadar değerli yapan şeyin ne olduğunu merak ediyor musunuz? Öncelikle şu ana kadar tasarlanmış en güzel araba. Dünyanın en iyi sürücüleri tarafından kullanılan ve dünyanın en prestijli yarışlarından bazılarını kazanan yasal bir yarış arabasından bahsediyoruz. twenty four Hours of Le Mans, Tour de France ve diğer dağda ülke çapında yapılan etkinliklerde yer aldı. Ve tabii ki F I A'nın World Sports Car Championship yarışında. Ferrari bin dokuz yüz altmış iki ve bin dokuz yüz altmış dört yılları arasında bu muhteşem arabadan sadece otuz altı tane yaptı ve arabaya mevcut sahip olanların listesi klasik araba koleksiyoncuları arasında. Bu kişilere Ralph Lauren, Pink Floyd'un davulcusu Nick Mason, Kanadalı milyarder Lawrence Stroll ve Walmart'ın varisi Rob Walton da dahil. Dünyadaki en nadir arabaların listesi böyleydi. Bize katılıyor musunuz? Listemizde olması gerektiğini düşündüğünüz başka arabalar var mı? Bize yorumlarda düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.